Ali İhsan Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Tuğba Hanım, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İnşallah güzel bir muhabbet ve sohbet olacağına ben eminim.
Evet,
Sizlere program yapmak bizlere onur veriyor efendim.
o onur bana ait. Çok naziksiniz. Teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize kendinizi kısa ve öz şekilde güzel detaylarla anlatır mısınız lütfen? Sizi tanıyalım.
Tabii efendim. İsmim Ali İhsan Nazlı. Tüketici Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı olarak aynı zamanda Tüketici Etik Değerler Federasyonu Genel Başkanlığı görevini yapmaktayım.
Evet.
Kütahya'da yaklaşık 23 yıldır Tüketici Derneği sıfatıyla tüketicilerimizi bilinçlendirme yönünde çalışmalar yapmaktayız. Bu hususta birçok çalışmalarımız oldu. Tüketici İl Hakem Heyeti Komisyon üyesi olarak da toplantılarda görev alıyoruz. Tüketici haklarımızın, tüketicilerimizin haklarını aramak ve korumama babında. Bu hususta tüketicilerimizin bilinçlenmesi bizleri sizlerin sayesinde, sosyal medyalar sayesinde daha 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 çok sevindiriyor. Ben size çok çok teşekkür ediyorum bu hususta.
Şimdi tabii dikkatimi çeken öncelikli tek kelime etik. Bu mesela dürüstlük, samimiyet, sevgi, saygı, şefkat, merhamet bunlar çok güçlü vurgular.
Evet.
Ama etik hayatımızın her katmanında içimize işlemiş şekilde her zaman var olan şey. Geçmişten günümüze değin süren tabii bir kelime. Çok altı da derin, altını dolduran da bir kelime. Dedim ki Ali İhsan Bey'le, tabii ben merak ediyorum. Tabii biz tüketici olarak böyle yorumlarda bulunuyoruz, hisleniyoruz, diyoruz, ahlak diyoruz, onu diyoruz, bunu diyoruz ama siz uzmansınız. O yüzden dedim bakalım Ali İhsan Bey'den neler çıkacak, bizler ondan neler alabiliriz diye hissederek <laughs> çok hisli davranmışım. Biraz abarttım galiba, özür diliyorum. Etik nedir, hangi ilkelere bağlıdır şeklinde size sorarak başlamak istiyorum. Buyurun.
Evet, Tuğba Hanım, etik denilince akla dürüstlük, insan emeğine saygı, özerklik, adalet, akademik özgürlük, sorumluluk, güven, aynı zamanda güvenilirlik, doğruluk, öz eleştiri, koruma, çevreyi koruma, doğayı koruma, canlı haklarına karşı duyarlılık ilkelerine bağlılıktır.
Evet.
Etiğin esas anlamı ve bu yönde yer almaktadır.
Etik aynı zamanda bu kişinin davranışlarına temel olan ahlak ilkelerinin tümünü kapsamaktadır.
Mesela etik tipleri nelerdir diye sorsak.
Evet, etik tipleri genellikle örnek olarak verecek olursak sevgi, cesaret, dostluk dediğimiz gibi yardımlaşma, temizlik, saygı, doğruluk, nezaket, bakın nezaket olarak da sayabiliriz yani.
Tabii Ali İhsan Bey, sizin sözünüzü balla kestim, böldüm, öyle denir değil mi? Şimdi bazı şeyler tabii biz böyle yüzeysel düşündüğüm zaman farklı, ele aldığımız zaman bence farklı. Bazı kişiler sanki bazı kuralları, bazı davranış biçimlerini eksik işliyorlar. Eksik ele alıyorlar. Nezaket eski döneme baktığım zaman geçmişe ne kadar naif, ne kadar farklı geliyor bana incelediğim zaman. Şimdi ise çok daha ötelerde bir yerlerde. Tabii sizin nacizane siz uzmansınız. Tabii bu mesela davranış biçimlerini beraber ele alsak, örnekler versek, hangileri doğrudur, yanlış olan neleri yapıyoruz, düzeltmeli miyiz, neleri düzeltmeliyiz, onu merak ediyorum.
Evet, öncelikle şuna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yaşadığımız bu ortamda insan olarak hak, hukuk, hak ve hukuka uymak esastır. Yani herkes eşit haklara sahiptir.
Tabii.
Eşit hukuka sahip olmak zorundadır.
Tabii.
Ayrımcılıkta ise cinsiyet, din, dil, ırk, mezhep ayrımı olmadan herkesin birer canlı olarak ortak özelliklerle hareket edilmesi gerekmektedir. Yani bu şunu şöyle söyleyebiliriz. Örneğin bu çok zengindir, bunun hukuku, kanunu ayrıdır diye bir olay söz konusu asla değildir. Herkes yaşadığı şu ortamda eşittir. Herkes etik şekilde kanunlar çerçevesinde gerekeni yapacaktır diye düşünüyoruz. Bu tabii ki tamamen doğruluk, dürüstlük ve şeffaflık da bu hususta çok etkendir. Özel hayatta kişisel tercihlere insanlar birbirlerine saygı duymak zorundadır. Örneğin her insanın aynı siyasi görüşü olacak diye o insanları, farklı görüşlü olan insanları ayırt etmemiz mümkün değildir. Çünkü aynı toplumda yaşadığımız sürece değişik fikirler muhakkak olacaktır. Ama bu değişik fikirler kalkıp da Benim söylediğim doğrudur zihniyetinden ziyade o kişinin fikrine de saygı duymak zorundayız. Eleştiri yapabiliriz. Eleştirebiliriz, sıkıntı değil. Ancak kanunlar ve hukuk çerçevesinde hakaret etmeden özverili bir şekilde eleştirilmesi daha uygundur. Örneğin faaliyetlere de devam etmek, devamlılık ve güncellik gözetilebilir. Aynı zamanda ilişkilerde insan sevgisi, hoşgörü, nezaket ve saygı eğer esas alınmıyorsa bu kesinlikle ve kesinlikle yürümesi mümkün değildir yani
Em, Mesela bu etik davranışlarda görevin getirilmesi çok önemli tabii ki, yerine getirilmesi, affedersiniz.
diye düşünüyorum. Aynen.
Kamu hizmeti bilinci nedir? Nasıldır? Nasıl olmalıdır? Nasıl açılımı nedir sizce?
Evet. Yani biliyorsunuz eşit etik davranışlarda görevinin yerine getirilmesinde kamu hizmeti bilinci gerçekten çok çok önemlidir. Bu hususta kamuda çalışan her kim olursa olsun her insana yaşadığımız şu toplumda eşit davranarak halka hizmet etme bilincini ortaya koymak zorundadır. Hizmet standartlarına uymak zorundadır. Bu hizmet standartlarına uyma olayı örneğin size farklı bir yol, bana farklı bir yol veya diğerlerine farklı bir yol gözetilmeden eşit bir şekilde bu yapılması gerekir. Amaç ve misyona bağlı olarak hareket etmek zorundadır. Dürüstlük ve tarafsızlık ilkesi çerçevesinde yapmış olduğu işi hakkını vermek zorundadır. Saygınlık, etik davranış ve karşıdaki insana güven sağlamak zorundadır. Yani burada kısacası nezaket ve saygı çerçevesinde. Yetkili makamlara bildirim olan olayı kesinlikle tabiri caizse hani sümen altı diyoruz ya, yani bir resmi kurumda bir şikayette bulunuyorsun ama o şikayetin senin sümen altı ediliyor. Yetkili makamlara bu olaylar ne yazık ki bildirilmiyor. Bu etik bir davranış kesinlikle ve kesinlikle doğru değildir. Örneğin çıkar çatışmasından kaçınma. Bu da çok çok önemli bana göre. Çünkü çıkar çatışması dediğimiz zaman karşı tarafın fikirlerine göre veya senden benden tabirine istinaden hareket etmeden eşit şartlar altında herkes bu hizmetleri alma zorunluluğuna sahiptir diye düşünüyorum.
Siz tabii sözler bazen kitaba uygun işlemiyor Ali İhsan Bey.
Maalesef.
Herkes de uymuyor bunlar. Şimdi bunları konuşuyoruz biz de. Biz bir gerçekliğimize de bakarak paralel olarak eşgüdümlü bunları kıyaslayalım. Neler tabii ki olması gerektiği mühim. Siz bunları izah ediyorsunuz. Çok da iyi izah ediyorsunuz tabii ki ama mesela olumsuz günümüzde neler biz yaşantımıza bizlere yansıtılıyor? Neleri gözlemliyoruz? Mesela etik ve hukuk ilişkisini ele alabiliriz ya da isterseniz ahlak siyaset ilişkisini de ele alabiliriz. Olumsuz neler yaşıyoruz? Bizler neler yaşıyoruz? Etik olmayan şeyler yaşıyoruz. Ama tabii uzman olarak sizin dile getirmeniz gerekiyor. Ben örneklendirmek çok da istemem çünkü belki tam örneği vermekte zorlanabilirim uzman olmadığım için. O yüzden size danışmak istiyorum şu anda. Mesela yaşadığımız, günümüzde yaşadığımız olaylar güncel uyarladığımız zaman ne etik değil, ne etik, kim nedir ya da ne olamıyor, bunu sormak lazım. Buyurun.
Öncelikle bu çok güzel bir konuya değindiniz. Ben teşekkür ediyorum. Öncelikle görev ve yetkililerinden menfaat sağlamak amacıyla kullanılmaması. Yani yapacağım bir hizmette yetkilerini menfaat sağlayıcı şekilde kullanılmaması, herkese eşit davranılması. Hediye alma veya menfaat sağlanmaması.
Evet,
Örneğin bir hediye götürüldüğü zaman bunun Türkçedeki adı rüşvet de olabiliyor. Farklı bir hediye anlamına da girebiliyor. Onun için bu tür şeylerden kaçınılması gerekiyor. Örneğin kamu malları ve kaynaklarının dürüst kullanımı sağlanmalıdır.
tabii. Çok önemli.
Resmi kurumlarda savurganlıktan kesinlikle ve kesinlikle kaçınılması gerekmektedir. Çünkü bu savurganlığın ve cezasını toplum olarak bu ülkede yaşayan insanlardan bunların parası vergileriyle çıkmaktadır. Bağlayıcı açıklamalar ve gerçek dışı beyan olmaması gerekiyor. Yapılan açıklamaların bağlayıcı olması ve gerçek dışı beyanlarla sığınmaması gerekmektedir. Bilgi verme, saydamlık ve katılımcılık söz konusu olmalı. Yöneticilerin hesap verme sorumluluğu olmalı. Örneğin bir kurumdan herhangi bir şeyi sorduğunuzda ben bilmiyorum olayı olmadan o kişiye sorulan soruların yanıtlanması gerekmektedir diye düşünüyoruz. Örneğin resmi
Saydıklarınızı, affedersiniz <laughs> lafınızı böldüm ama bu saydıklarınız, maddeledikleriniz gerçekten yerine getiriliyor mu?
rica ederim.
Yani kurumlarda getiren birimlerin olduğunu da biliyoruz ama getirilmediği kurumlar da olduğunu biliyoruz. Yani bu şekilde olan tabii ki bu kurum olarak baz almak da doğru değil. Çünkü burada kurumlarda çalışan insanlardan kaynaklı olduğundan dolayıdır. Bugün hangi kurumda olursa olsun oradaki insanlar gerçekten bilinçli ve etik, dürüst çalışmak zorunda olduğunu bilenlerin olduğu kadar bilmeyen birkaç kişi çıkma olasılığı var. Çünkü biliyorsunuz sosyal medyalardan, basından, televizyonlardan bazı olumsuz olayları üzülerek takip ediyoruz. Bu tabii siyasi anlamda değil, genel olarak herkesi kötü anlamında tutmamak gerekir diye düşünüyorum.
Tabii Ali İhsan Bey, şimdi biz yargı değiliz, sonucu da varmıyoruz. Kimseyi de yargılamıyoruz.
Aynen.
Adalet de dağıtmıyoruz şu anda. Ama dediğim gibi son kez hani izah etmek isterim.
Aynen.
Benim görevim bence bu, böyle hissediyorum en azından. Bunu yerine getiremeyecek şekilde bulunulan davranış da diyebiliriz. Bunu örneklendirebilir miyiz? Yani bunları kurumları değil, itham etmek istemiyoruz. Öyle bir amacımız da yok.
Aynen.
Fakat topluma tabii bu çalışmamızın bir izahı, yolu, hizmeti olabilmesi için doğru olumlama şeklinde örnek aktarabilirsek insanlar da doğru davranış şekillerini, biçimlerini, ilgili o değeri alabilir.
Tabii. Tabii.
Yani çünkü bazen tüketici dili farklı oluyor. Şimdi biz konuşuyoruz ama öyle dediğiniz zaman basit basit. Yani böyle şeyden yani yaşamdan, hayattan örneklendirdiğiniz zaman farklı alınıyor o. O yüzden sormak istedim. Size bırakıyorum. Siz daha uygun görürseniz örnekte aktarabilirsiniz tabii.
Evet, örneğin bir kurumda çalışan bir personel çalıştığı kurumda etik dışı elde edilen mal, mülk, para ya da diğer bir adıyla hediye, yani hakkınız olmayan bir kazanç elde edilmesi etik, yani dürüst bir davranış değildir. Çünkü kişiler çalışmış oldukları birimlerde o birimlere istinaden maaşlarını aldıkları için farklı bir eylem içine girmesi etik değildir, doğru değildir. Bu toplum olarak toplumun zedelenmesine ve insanları farklı yöne itmesine neden olacağından dolayı çalışanlar her ne olursa olsun etik ve dürüst olarak kanunlar çerçevesinde neyin yasak, neyin yasak değil hususunda hareket etmesi gerekiyor. Çalışan bir personel orada görevini bildiği için sizin herhangi bir müracaatınıza sizden farklı bir niyet içinde bir beklentisi olmaması gerekmektedir.
Yani o üzerine düşen görevi herhangi bir ücret veya hediye, efendime söyleyeyim mal, mülk, para gibi bir talepte bulunmaması gerekir. Ki böyle olduğu zaman zaten buna kanunlar da müsaade etmiyor. Bizler sadece toplum olarak bu tür insanların verenin suçlu olduğu kadar alanın da suçlu olduğu bir ortamda bu tür olaylardan uzak durmaları talebimizdir.
Evet. Türkiye'de siyasete ve siyasetçiye güven var mı yeterince sizce? Ya da yoksa neden yok?
Ben şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz ülkemizde maalesef siyaset ve siyasetçiye güven maalesef giderek azalmakta. Çünkü neden? Siyasetçi yok, güven yok sorusu akıllarda da açıkçası şu soruyu gündeme getirmektedir. Siyasetçiler topluma yerine getiremeyeceği sözleri vererek o makama geldiğinde o sözleri yerine getirmediği veya getirmek istemediği zaman yaptığı davranış etik bir davranış değildir. Örneğin A siyasetçisi seçilebilmek için bazı vaatlerde bulunuyor. Bakın, söz ne kadar uçarsa uçsun ama yazı kalıyor.
Evet.
Sen diyorsun ki ben şu hizmeti yapacağım diyorsun.
Aynen.
Ancak sen bu hizmeti yerine getirmediğin zaman siyasetçiye ve sana olan güven maalesef ortadan kalkmış oluyor. Yani kendi kendine bana göre kendini ortadan yok ediyorsun, kaldırıyorsun, imajını yaratmaktadır. Onun için bizim siyasetçilerimizin den halk olarak, vatandaş olarak beklentimiz tamamen yapabileceği vaatlerde bulunsun, yapamayacağı vaatleri ortaya atarak siyaseti kirletmesin diye düşünüyoruz.
Ali İhsan Bey, tüketici açısından ele alırsak konuyu, bireysel ve kamusal kapsamda etik değerler sizce neler olmalı?
Evet, öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu hususta yine aynı şekilde tüketicilerimize kalkıp da bir alışveriş merkezinden, kasadan almış olduğu bir ürün etiket fiyatı üzerinde 15 lira yazıyor ama kasaya geliyor 20 lira yazıyor. 20 lira talepte bulunuluyor. Oysa ki 6502 sayılı tüketici kanununa istinaden etiket fiyatı neyse kasa fiyatı odur. Sen onun üstünde herhangi bir ücret alma hakkına sahip değilsindir.
Örneğin vatandaş diyor ki bakın bunun etiket fiyatı bu. Ancak siz benden fazla para talebinde bulunuyorsunuz. Bu etik değildir.
Sonra da diyorlar ki affedersiniz araya girdim. Abla eleman etiket fiyatını değiştirmeyi unutmuş. Biz ne yapalım? Biz kasadayız. Geçelim mi abla? Diyorlar. Evet.
Yani o tamamen kendini kurtarma babında bir olaydır. 6502 sayılı tüketici kanununa istinaden etiket fiyatı ne ise kasa fiyatı odur. Hatta şöyle bir küçük bir olayı da ben size anlatmak istiyorum.
Tabii.
Örneğin aldığınız ürün 20 TL etiket fiyatı var ama kasaya gittiğiniz zaman bu fiyat 15 lira olduğu zaman kanun şunu söylüyor.
Lütfen buyurun.
Diyor ki tüketici lehine olan fiyat geçerlidir. Örneğin 10 liralık bir mal nasıl 8 liraya düşüyorsa, efendime söyleyeyim 8 liraya aldığım bir üründe 10 liraya çıkma yetkisi yok.
Evet, evet.
Tamamen tüketicinin lehine olan fiyat geçerlidir. Onun için burada da esnaflarımızın, bu büyük esnaf olabilir, küçük esnaf olabilir, kesinlikle etiket fiyatı neyse kasa fiyatında ondan almak zorundasın. Herhangi bir mazerete arkasına da sığınma gibi bir lüksleri maalesef yok. O anda tespit edildiğinde onu verme zorunluluğu ortaya çıkmaktadır.
Bir de bir örnek vardı Ali İhsan Bey. Satıcılar kredi kartından komisyon alıyorlar biliyorsunuz. Hatta daha da ileri gideyim, benim başıma birkaç kez <laughs> geldi.
Evet.
Tabii ben sizin kadar uzman değilim. Sormak istedim. Şimdi diyorlar ki kredi kartından fazla komisyon alıyor. Abla bize IBAN atar mısın? Çok komisyon oluyor. Ya da şuradan bankamatik var, gidip çekip getirir misin diyorlar. Mesela bu bana bilmiyorum etik gelmedi. Doğru bildiklerime göre bu doğru değil. Böyle şeyleri çok yaşadım ben. O yüzden hani bu örnekleri mesela çoğaltabilir miyiz? Sizin bildiğiniz örnekler başka vardır herhalde. Tüketiciler de böyle gözlerini açsın, daha bilinçli olsun. <laughs> Bunu tufaya düşmesinler diye soruyorum Ali İhsan Bey.
Evet. Tuğba Hanım şöyle söyleyelim. Bu satıcıların kredi kartından komisyon alması etik mi diye. Kesinlikle böyle bir zorunluluk söz konusu değildir. İşletmelerin kredi kartıyla yapılan ödemelerde ek ücret istemeleri, tüketiciden komisyon veya hizmet bedeli adı altında fazladan ücret talep edilmesi haksız ve kanuna aykırıdır. Bakın burası çok önemli. Haksız ve kanuna aykırıdır.
Hmm.
Biliyorsunuz üye iş yerleri, yani post cihazı kullanan iş yerler için söylüyorum.
İşletmeler kart hamillerinin yapmış oldukları mal veya hizmet alımlarını kart, yani banka kartı veya kredi kartıyla ödeme taleplerini kabul etmek zorundadır. Örneğin ben POS cihazı olan herhangi bir, ki bundan sonraki yeni çıkan yasaya göre de POS cihazı olmadan hiçbir kimse satış yapamayacaktır. Bu olaylar daha da tüketicilerimizin başını ağrıtacaktır. Ancak her ne şartlarda olursa olsun tüketicilerimiz komisyon vermemekte diretmeleri gerekmektedir. Biliyorsunuz hizmet alımlarını kart ya da kredi kartıyla ödeme taleplerini bu iş yerleri kabul etme zorunluluğundadır. Bunun için herhangi bir ücret ödemeye tüketici asla zorlanamaz. Asla zorlanamaz. Ama şunu söylüyor, genellikle bazı küçük işletmeciler şunu söylüyor, işletmeler şunu söylüyor. Diyor ki ben bunu veririm ama karttan geçerim ama 2 lirada komisyon alırım. Peki kardeşim niye istinaden alıyorsun? Banka benden kesiyor. Bankanın senden kesmesi sen karşı taraftan bunun komisyonu alacağın anlamına gelmiyor. Şimdi bankayla işletmelerin arasındaki anlaşmazlık demiyorum. Bakın bunu esasında işverenler bilinçli olarak anlaştıkları halde aradaki paralarını bir an önce alma çabasındalar. Oysa ki bankalar diyor ki tamam kardeşim ben senden komisyon kesmem ancak paranı 30 veya 32 gün içerisinde alırsın diyor. Şimdi esnaf da ne yapıyor? Ben diyor nasıl olsa banka benden bunu kesiyor, ben de keseyim. Burada ne yapmış oluyor? Haksız bir kazanç elde etmiş oluyor. Oysa ki 6502 sayılı Tüketici Kanunu'nun 77. maddesinin 13. fıkrası gereği POS cihazı dahi bu tür işletmelerin POS cihazı iptal edilebileceği gibi fahiş fiyat ve haksız ticari uygulama nedeniyle de 6502 sayılı Tüketici Kanunu'nun 77. maddesinin 13. fıkrası gereği ise 550 bin TL para cezası ödemek zorunluluğu var. Yani kanunlarımız açık. Ancak vatandaşlar yani vatandaşları bu şekilde eziyet ederek efendime söyleyeyim komisyon adı altında veya hizmet bedeli adı altında ücret almaktadırlar. Eğer ismini vermemde herhangi bir sakınca olmayacaksa biz bir işletmenin tüketici il hakem heyetine gelen şikayetiyle alakalı olarak örnek vermek istiyorum ama sizin için sakıncası.
Tabii buyurun. Benim için sakıncası yok. Cevap hakkı saklıdır. Benim çekincem yok. Sonuçta burada olumlama yapıyoruz. Olumlu şekilde hizmet vermeye gayret ediyoruz. Cevap hakkı saklıdır. Ben de çok merak ettim açıkçası. Buyurun.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Tüketici İl Hakem Heyeti Komisyonu'nda görev almamız vesilesiyle tüketicinin arabasını TÜVTÜRK'e götürüp orada arabasını fenni muayene için işlemlerini yapıyor.
Tamam.
Fakat kredi kartıyla ödemek istediğinde tüketicilerimizden komisyon almak istiyorlar ve alıyorlar. Komisyon alıyorlar. Kredi kartıyla ödedin diye belli bir meblağ komisyon alıyorlar. Oysa ki bunun yanlış olduğunu söyledikleri halde bunu alıyorlar. Tüketicimiz buna istinaden bize belgelerini getirdi, ibraz etti ve 6502 sayılı Tüketici Kanunu'na istinaden biz bu vatandaşımızın TÜVTÜRK'ten parasını geri alması hususunda lehine karar çıktı. Örneğin ilginç bir karar daha vereyim. O konuda da hatta basın açıklamamız da oldu. Kayseri'deki bir vatandaşımız, efendime söyleyeyim postaneden arabasına bu hızlı şeyler için, bu araçların geçiş için HGS'den alıyor. Fakat HGS aldığı için internet üzerinden midir yoksa postaneden midir? 20 TL'lik bir ücret talep ediliyor. Ve bu ücrette vatandaş veriyor yani işim görülsün diye veriyor ve daha sonra da bizi aradı. Dedi Ali İhsan Bey böyle böyle bir olay var. Dedi ne yapabilirim? Siz dedim o elinizdeki belgelerle tüketici il hakem heyetinize bağlı bulunduğunuz ildeki tüketici il hakem heyetine müracaat edin ve o paranızı geri alın dedim. Ve o konuda da tüketici il hakem heyetine müracaat etti. Tüketici il hakem heyetinden lehte çıkan karara istinaden bu defa PTT buna itiraz ediyor. PTT Telgraf itiraz ediyor. Tüketici mahkemesine taşıyor ve işin ilginci tüketici mahkemesinde de tüketicimiz haklı bulunuyor. Şimdi haklı olduğu halde haksız duruma düşme olaylarında bizler tüketici olarak bence çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bugün bu 1 lira olabilir. Bu 1 liraya biz dur demezsek yarın bizden 100 lira keserlerse de şaşırmamak lazım. Bilinçli toplum olmak istiyorsak ben halkımızdan rica ediyorum, tüketicilerimizden rica ediyorum. Etik davranışlarınızdan taviz vermeyin diyorum.
Ali İhsan Bey, çok teşekkür ediyorum. Herhangi eklemek istediğiniz bir husus, bir detay, bir konu var mı?
Nilüfer Hanım, öncelikle ben size çok çok teşekkür ediyorum. Böyle kamuoyunun bilinçlenmesi hususunda bizlere böyle bir imkan sağladığınız için ben gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun, varsınız.
İyi ki sizler de varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Sağ olun efendim.
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere diyeyim o halde. Belki de daha da açılımlarda bulunuruz inşallah.
İnşallah efendim.
Konulara göre, güncel gelişmelere göre diyelim. Sevgili izleyicilerden de abone olmalarını rica ederim. Destek, manevi destek, güç iyidir, güzeldir, değil mi? Kendinize çok dikkat edin. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere Ali İhsan Bey. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Burada bu arada da maç var herhalde. Değil mi? Sizi maça yetiştirdim.
Aynen.
Çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kendinize dikkat edin.
Sağ olun efendim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar.
Sağ olun.